Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Warframe oynuyoruz. Normalde bugün Ark videosu çekecektim arkadaşlar ama sıkıntı oldu. Ark normalde dün oynayacaktım, vakit bulamadım. Onun için Warframe videosu çekeceğim. Bugünlük, yarın belki Ark videosu gelecek. Yarın ya Ark videosu gelecek ya da video gelmeyecek, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar, ben size Warframe'i bilmeyenleriniz için Warframe'i tanıtayım. Biz uzaylar arası uzaylıyız. <laughs> Biz uzaylar <laughs> arası uzaylıyız. Şimdi bizim grubumuzun adı Tenno. Tenno diye bir grup. Biz dünyadan başlayıp bir sürü <laughs> dünyalara gidebiliyoruz. Ben şu anlık Venüs'ü açabildim bir tek dünya dışında ama ben yine de size için dünyadan başlayacağım. Kendim. Ben. Her neyse, burada böyle Codex diye bir yerimiz var. Codex'te görevler var. Onun dışında Codex dışında mağazamız var, marketimiz var. Markette de şeyler var. Aa, burada ne var? Burayı ilk defa <laughs> görüyorum. Burayı ilk defa görüyorum.
It's that time, and we're out.
Ha, burayı şimdi hatırladım ya. Şeydi burası. Buradan arkadaşlar başka korku <laughs> görevlerine gidiyoruz resmen. Orayı bir kere yanlışlıkla açmıştım. Başka bir saçma sapan bir yere gitmiştik. Burada atölyemiz var. Atölyede yapılabilen şeyler var. Bunları yapmamız lazım. Şu alışım plakamdan çok az var. Alışım plakasını bulmam lazım benim. Yeni silahlar da alabilmek için. Şimdi burada yapabildiklerimi yapmaya başlayayım ben en iyisi. Bak ya falan filan. Oo, bir tek bunu mu yapabiliyoruz? 24 saat. Videoyu 24 saat <laughs> boyunca çekiyoruz. 23 saat 59 dakika kaldı. Bakın bu burada hareket ediyor şu anda. Bir şeyler oluşturuyor artık. Ne işleme yarayacak bilmiyorum. Her neyse, modlar var. Bunlar silahlara eklenilebilen böyle şeyler işte. Bunları silahlara ekleyerek daha güçlü yapabiliyoruz silahları. Burada işte segment gerekli. Segmentim yok şu anda hiç. Burası için Release Control konsolu çevrim dışı segment gerekli. Segment, evet. Segment sıkıntımız var. Arsenal var burada. Burada silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Yeteneklerini arttırabiliyoruz. Skinlerini değiştirebiliyoruz. Onun dışında aşağıda bir yerler var. Ahtapotlu mahtapotlu bak.
Ölü ahtapot. Her neyse, onun dışında burada kapılarımız var. Kapılardan geçilemiyor. Bu aşağı katta bir şey yok. Öyle diyeyim. Şimdi biz ilk bölümle başlayalım. Navigasyonu az önce göstermiştim. Burası gemimiz. Gemi. Burada görevler var da. Şimdi bizim başlayacağımız şey, biz nereden başlıyorduk? Hiç hatırlamıyorum. Cambria'dan başlıyor olabiliriz. Evet, Cambria'dan başlıyoruz. Her neyse, nereden başlıyorsak ben yine de bu bölümleri geçtim. Ona göre biz bu oyunları oynayacağız. Biz bu grupları ve oyunları oynarken gruplarımız olacak. Gruplarda savaşacağız. Gruplarla beraber oynayacağız. Bu oyunun amacı böyle. Mesela oyuna para yatırıp yeni gemi alabiliyorsunuz. Biriktirip yeni gemi alabiliyorsunuz. Baya baya özellik var bu oyunda. Şimdi ben tuşlarla beraber anlatarak oynayacağım. O yüzden biraz bu adamın arkasında kalacağız. Mecburen. Zorunlu. Bu ekran projeye bağlantı. Çok oyuncusunuz. Evet, oyun kurucu ile bağlantımız koptu. Şimdi adaya geri dönüyoruz. Ta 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 ta. Evet. Dur bir grupta değilim değil mi? Evet, grupta değilim. Ya ben kaldığım bölümlerden devam edeceğim. Birkaç bölüm yapayım yine de. Casus diye bir görevimiz var mesela. Greener'da. Hayır, takıma katılmayın Allah. Allah. Hayır. Her neyse, takımı oynayalım. Burada arkadaşlar birbirinize, yani diğer oyunculara sormak istediğiniz şeyler varsa sorabiliyorsunuz. Hay yazmış biri. Biz şu anda takım kanalındayız galiba. Evet, takım kanalındayız. Hay yazalım biz de. Görüyor musunuz? Bununla işte yön veriyoruz. Bu tuş bizim ana tuşumuz.
Tenno, you are here to infiltrate data vaults and retrieve highly sensitive enemy information.
L2'den çıkalım. Oo, adam bayağı iyi oynuyor. Canı görüyor musunuz adamdaki? 540, 850.
Bakın bu oyun böyle oynanıyor. Yani bu oyunun amacı bize verdiği görevleri yapmak. Buradaki <laughs> ana zorluk söylüyorum verileri almak. Verileri alırken hata yaparsanız bir daha veri alamıyorsunuz.
Tenno, be on the lookout for increased security measures.
Bir de bu harita başlangıç tutorial haritası.
The enemy would rather destroy their data than let it get into our hands.
Onun dışında şey var. Bu bölgelerden geçerken hata yaparsak işte bir daha verileri kaybediyoruz.
The target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
Tamam. Kestik. Bak şimdi burada kesiyorum adamı. Bak görüyor musun? Alarmı keselim. Evet, kestim. Beni keserek. Oo. Baya baya. Oo, canım dolsun. Canım 60 canım kaldı. Şimdi buradaki şeyler veriyi kaybetmek için değil. Tamam. Buradaki o. Tamam, geçtim. O öldüm. Galiba, bilmiyorum şu an. Şimdi burada hata yaparsam geçmiş olsun. Öyle diyeyim.
Excellent work.
Evet.
A clean extraction with no alarms.
Böyle. Tamam. Geçtim. O yine bir şeyler oluyor. İyi, yapma bunu bana. İşte biz böyle yerler gittiğimizde öyle oluyor. 2 dakika. <coughs> Tamam. Tamam. Devam ediyoruz. Bakın veri alındı yazıyorsunuz işte, görüyor musunuz? Buradan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Veri alındı yazmasının nedeni işte şu an çevrim içi yazması lazım normal. O çevrim içi şey olursa veri kaybedildi denirse geçmiş olsun. Görevi bir daha baştan yapmanız gerekiyor. Ama bir tanesini bile aldığınızda tamam, görev finish olmuş oluyor.
We have everything we came for. Get to extraction.
Ah, aldı adam, tamam. Adam iki tanesini aldı, ben bir tanesini. Ne yapayım? <laughs> Tamam, adamla beraber koşuyoruz şu an gemimize doğru. Aslında oyunun basit kısmı nereye gideceğimizi göstermesi. Biraz karışık gösteriyor. Tam ayrıntılı göstermiyor ama yine de gösteriyor.
Bakın sağ altta harita açtım. Şey gibi aynı. <laughs> Harita olayı şeyde Minecraft Dungeons'ta Tab'e basıyoruz ya haritayı açmak için. Altta harita gözüksün diye Tab'e basıyoruz ya. Şunların üzerine basıp gelip kareye basınca Mercy yazıyor ama. Bizim adam da geldi. Adamla beraber hızlıca gidiyoruz. Adam ne yaptın be reis? Tamam, ben şimdi bekliyorum. Adam gelene kadar ben burada bekleyeceğim. Adamı savunabilirim. İstersem. Adam gitti. Adamın diğer öldürdüğüm adamın bütün lootunu çaldı. Bakın harita böyle uzuyor. Evet. Adam. Adam, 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 adam. Oğlum gelsene lan. Bakın uçuyorum. Oğlum. Gelsene ya. <laughs> Evet. 50 yıl sonra ha tamam. Çıkış noktasına gir. Tamam, evet. Bakın şurada gördüğünüz şeyler var ya. Onlar bizim silahlarımız. Tamam. Şu an eve gidiyoruz. Bakın yeni mod. Modumuz var. Kredilerimiz burada. Bir tane çek, bir de Ferit'te. Tamam. Dur şu adamın grubundan ayrılalım da. Tamam. Takımdan ayrıldık. Burada ben varım. Ben. Benim adım ben. Şimdilik ben Cetus'a gideceğim. Arkadaşlar olayı anladınız değil mi? Böyle savaşıp falan başka şeyler de yapabiliyoruz.
Buradaki Cetus'taki görevler asla bitmiyor. O yüzden Cetus'ta dünyada biraz Cetus görevi yaparak kendime de bir şeyler kazandırabilirim. Aynı basit görevi yaparak da bir şey silah kazanabilirsin. Ondan sonra işte başka şeyler de kazanabilirsin ama pek eğlenceli olmuyor. İleri seviye görevlerde çok daha farklı şeyler çıkarabiliyorsunuz. Burada savaş yok arkadaşlar şu anlık. Görev sonsuz demiştim zaten. Bakın burada insanlar var. O ağacın içine girdi. Burası çarşı pazar. Bizim kapıyı bulmamız lazım. Şimdi şurada amcalardan bir tanesi var galiba. Burada amcalarla bir şeyler konuşabiliyoruz da. Evet, bir amcamız var. Top. Bizim savaş yaptığımız yer orası değil. Şimdi bir kere biz neredeyiz? <laughs> Bunu görelim. Bakın. Abi neredeyiz biz? Benim savaşmam lazım. Beni bir yerlere savaşa götürün reis. Abiciğim siz bu şeyi kaldırdınız mı?
Travelers better make it back before sundown.
Çete yazayım diyeceğim de. <laughs> Ayıp olur ya. Bu kadar Cetus. Ben Cetus'ta o kadar görev yaptım. Hala ha buldum buldum evet. Bakın bir adam. Ve arkadaş olmak istediğiniz kişinin üzerine sol üstte gördüğünüz gibi bir kısım var. Bakın. Şuradaki kısım var. O tuşa basarak bir adamın üzerine mouse'unuzu tutarak daha arkadaş edinebiliyorsunuz onu. Oğlum takıma katılmayın. Takımdan ayrıl reis. Açılacak birazdan inşallah. Ne yapıyorduk tam hatırlamıyorum. Evet, burada bekliyorduk. Altta şey işareti varsa. Şurada şey işareti var. Yükleniyor işareti. L1'e basarak eğiliyoruz. L1'e böyle koşarken basarsak yuvarlanıyoruz. Havada basarsak havada yuvarlanıyoruz. Evet.
Filmim yok değil mi? Oh, geçmiş olsun. Şimdi ne yaptıracağım bana sen? Evet, tamam. Olaylar olmaya başladı. Evet. Şimdi buradan biraz daha silelim. Daratok'ta gidelim. Bakın şimdi sudan geçiyorum, ölüyorum. Sudan geçemiyoruz arkadaşlar. Ya kurtulmadım. Yok, buradan biz böyle geçemeyeceğiz. Şöyle. Evet, kır. O içinden bir şey çıkmadı. Şuraya bakayım biraz. Her yerine kadar var gökleri yani. Allah! Sen var ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, kaç. Bu oyunda arkadaşlar ölünce yeniden dirilebiliyoruz. Güzel tarafı o. Yoksa ben bu oyunu asla bitiremem. Oğlum ne tutuyor ya? Ay. İşte burada Cetus'taki göstermek istediğim <laughs> olay da buydu. Sen buradan bir ayrıl abi. Görevi iptal etti. Görevi iptal et. Haydi koş koş. Uzaklaş be reis. Arkadaşlar bu videoyu kısa çekmek istiyordum. Zaten tanıtım videosu olarak çekecektim. Baya baya kısa kaldı. 10 dakikayı bile geçmemiş olabilir. Ancak bu videonun burada sonuna geliyorum. Daha sonraki Warframe başka videolarda falan görüşmek üzere. Bay bay.